Sevgili Kapı Magazin izleyicileri, İran'ın başkenti Tahran'daki Kapı Fuarı'ndayız ve birbirinden güzel ürünlerle, standlarla sizlerin karşısına çıkıyoruz. Şu anda da Dejineh'nin standındayız. Dejineh gerçekten e, İran'da e, ciddi anlamda önemsenen bir marka. Ürünleriyle, markasıyla adından söz ettiren bir marka. Ve firma sahibi Vahit Bey ile küçük bir söyleşi yapacağız. Efendim, öncelikle iyi fuarlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ben de selam söylerim size ve sizin e, arkadaşlarınıza. İnşallah kolay gelsin.
Çok sağ olun. Vahit Bey, e, biz sizi e, kısaca da olsa tanıyoruz ama izleyicilerimizin tanıması için firmanızı kısaca anlatır mısınız?
E, evet, e, bildiğiniz gibi biz sekiz sene olur. E, Türkiye'den çelik kapı distribütörüyüz İran'da. Önce başlangıçta işimizi Tuna Çelik Kapı ile başlamıştık. Yani sekiz sene olarak sürekli onun e, çelik kapısının bayiliğini burada yapmışık ve e, kendimizi sektörde yani bir lüks markaya çevirmiştik. Bu, bu arkadaşlar da bize yardımcı olmuşlar bu konuda. Biz de burada hizmet serviste falan e, bunu yaptık. Yenilikte bir e, e, kaç fabrikayla yine çalışıyoruz. Yani ya, kısa zamandır bir Çat'la da anlaşma yapmışık. Bazı bir modern ürünlerde onlardan da getirir. Bizim anlamımız yani e, orta ve ortanın üst, üst seviyede ürünleri piyasada dağıtıp ve onların karşısında durmak düşünüyoruz.
Dediğiniz gibi gerçekten de standınızdaki ürünler hep lüks kapılar ve lüks kapıya yakın kapılar. E, bunlar daha mı çok rağbet görüyor yoksa siz böyle bir e, rol mü biçtiniz kendinize?
Ee, yok öyle de değil. Yani olursa piyasada bizim yüzde on müşteriler bizim bu kapılardan alabilirler ama başka şeyde o kadar bizce avantaj yok. Yani İran'da biliyorsunuz sürekli imalata girmiş ve ağırlıkla yani bu kapılar İran'da üretilir. Yani ekonomik kapılarda bize avantaj yok. Gümrükten dolayı bilmem şey dolayı. Bazı İran'da yapılmayan kapıları veya kalite farkı olanları biz e, burada düşünüp ve burada e, satmak düşünüyoruz yani.
Peki e, İran dediğiniz gibi kapı üretimine girdi. Türkiye'de bunu üretiyor. Sizin buradan e, Türk firmalarına tavsiyeniz, önerileriniz var mı? Çünkü yavaş yavaş Türkler, Türk firmalar için İran zorlaşmaya başladı.
Tabii ki. Ee, biliyorsunuz kapı geldi ağırlıkça Kayseri'den geliyor İran'a. Bir iki fabrika da var Kayseri dışında ama bence biri birini taklit etmemek, yani Ar-Ge'ye önem versinler. Yeni bir modeller çıkarsınlar. Yoksa aynı modeller şimdi e, biliyorsunuz burada da kısa zamanda İran'da da kopyalar aynısı. Bir şey değişsinler. Sadece biraz e, bence Ar-Ge'den e, geri kalmışlar. Ar-Ge'ni çalıştırmıyorlar. Hep sadece büküyorlar, kabartma yapıyorlar, boya bunlar yani kabartmada fark. Biraz teknik olarak e, yani teknik olarak anlam olarak sistem değiştirsinler, evet.
Sisteme değil mi?
Yani ben birkaç firmayla mesela söyleyeyim bir gizli menteşe için konuşmuştum. Yani e, sevmiyorlar yani kolay e, iş çalma. Bunu bizim komple sistem değiştirme. Bence yani bir değişiklikler yapmak zorunda. Yoksa böyle devam etsek Türk kapısı piyasanı yani çok şimdi de çok ufak olmuş ve piyasa kaybedebilir burada. Çünkü aynı kapıları sekiz sene on senedir aynı şekilde yapıp aynı menteşeyle, aynı sistemle, aynı kilitle yapıyor ve piyasaya dağıtıyor.
Peki sizce e, Türk kapılarının İran'da üretiliyor olması, İran'ın da bu kapı üretimine başlamasının sebebi sizce nedir?
Tabii ki biliyorsunuz İran'da yani e, aşağı yukarı Türkiye kadar bir büyük pazar. yetmiş beş seksen milyon nüfusla. Ee, tabii ki talep olduğu için bu üretime girecekler. Yani insanlar da biliyorsun burada da sanayi var, boş kapasite de var orada. Onu yapıp ve onu e, çalışacaklar. O zaman böyle bir sorun bence geliyor. Yani neden bu işe girmişler o çok belli. Yani talep olduğu için, fiyatlar düşük olduğu için burada yapılmasını düşünürler. O zaman biz ne yapacağız ki yurt dışından mal getiririz ve ithalat ederiz? Biz yani farklı bir ürün getirmek zorundayız. Yani hemen başka memleketlere de düşünürüm hatta Türkiye haricinde. Ama Türk vatandaşları arkadaşlarımız da yani İran piyasasını kaybetmemek isteseler bence e, yenilikler, değişiklikler ve bir argeler yapmak zorundadılar.
Peki efendim, e, fuarın son günündeyiz. Siz çok güzel, çok geniş bir stand kurmuşsunuz. Çok da masraf etmişsiniz belli. Siz fuardan e, beklediğinizi e, aldınız mı? Sizin için iyi bir fuar oldu diyebilir miyiz?
Eğer söylesem istediğimiz oldu, hayır istediğimiz değil ama geçen bir üç fuara kadar yine biraz hareket var idi. Biliyorsunuz burada bazı sıkıntılar, ambargolar falan onlar değişmiş ama şimdi şu anda ekonomiye bir etkilememiş. Sadece psikoloji olarak bir şeyler, ufak bir şeyler değişmiş. İnşallah böyle düşünürük bir sonraki fuara kadar para da gelip yani ekonomi biraz daha rahat diyebilir. Ama bir hareket oldu. Bence bir yüzde yirmi, yüzde otuz daha iyi oldu geçen fuara kadar. O da psikoloji olarak bence.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum. Ben de sizden ve e, Kapı Magazin'den teşekkür ederim her zaman. İnşallah başarılı olun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.